Bu güzel ana tema müziğiyle karşınızdayım. Far Cry 2 arkadaşlar, bilmeyenimiz yoktur. 2009 yılında çıkan bir oyun kendisi. Ben buna bir nostalji videosu yapmak istedim. Far Cry 2. Şu kaliteli ana tema müziğini dinliyoruz hepimiz şu anda. Gerçekten güzel bir ana tema müziği yapmış abiler. Şuradan story moduna önce bir girelim. Öncelikle size bir yeni hikaye modu diyeyim. Size gösterme amaçlı olsun. Anıları tazeleyelim beraber. Şimdi normal diyelim. Bakın arkadaşlar, Far Cry 2'de karakter seçimi yapıyorduk. Bu herhangi bir, yani başka benim herhangi bir Far Cry oyununda görmediğim bir özellik. İkinci oyunu farklı kılıyordu bu. Mesela bakın, karakterler var burada. O var falan filan. Ben gene Marty Alonso'yu seçmeyi tercih ediyorum. Çünkü ilk başta o karşıma çıktığı için. Oyun oldukça kaliteli bir oyun. Güzel bir oyun yani. Oyunun tek eksiği hikayesi kendini salak bir şekilde tekrar ediyor.
Okay, we go. Hey, sir. Sorry for the delay.
Ama çok tekrar ediyor. Yani cidden artık bokunu çıkarıyor oyunun.
I know the place. Only one hotel still working.
Hani her şey kendini tekrar ediyor ya oyunda. Tek eksi yanı bu. Her şey, yani bu eksiğinin haricinde başka herhangi bir eksiği yok oyunun. Oldukça kaliteli bir oyun kendisi zaten. Hani grafikler 2009'a göre muhteşem. Burada abi arabayı sürüyor, zenci abi. Şimdi bakalım. Ya bu Far Cry'da anlamadığım olay, olan şehirde herkes Texas gibi bir memleket, anasını satayım. Şehirde adamın tekine çatıyorsun, hemen silah çekiyor. Arkadaş nasıl bir memleket burası ya? İki diyorum şu öteden köprüden karşıya geçeyim diyorum mesela. Arkadaşların bölgesi. Hemen tabanca çekiyor. Ulan neresi burası, Texas mı anasını satayım? Şehirde insanlar biraz kinli birbirlerine burada. Far Cry 2'nin şehrinde.
Bakalım amcam arabayı sürüyor. Evet, çok güzel. Bu arkadaşlar da yolu kaplamış. Keçi bu da. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Su aygırı mı ne? Boğa mı? Boğa boğa. Aynen. Boğaya benziyor. Boğa boğa. Ulan ne arıyor lan orada? Anasını satayım. Neyse amcam arabayı sürsün. Ve bir bakıyoruz. İleride bir yangın var. Dediğim gibi arkadaşlar oyunun bu ne diyor? Bungalow Barn. A rich man a he'll be back. Çart çurt. Hiçbir bok anlamıyorum. Bu arkadaş konuşuyor. Bu da işiyor mu? Ne yapıyor lan bu? Lan arkadaş bug'a girdi. <laughs> Evet, oyunda hata buldum. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? O deli mi ya? Deli mi yoksa bug'a mı girdi? Oyun mu bug'a girdi? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Adamı zıplatıyorlardı.
You come from the airport?
Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar.
Yep, beer. We drink beer.
Oğlum bu nasıl bir adam lan? Korkmaya başladım. Thank you sir. Teşekkür ederim bayım. Yoldan geçmek, köprüden geçmek için. Oyunun atmosferi çok iyi. Özellikle Afrika'yı çok iyi bir şekilde oyuna yansıtmışlar. O kesin zaten. Oyunda benim sevmediğim kısımlardan biri, oyun kendini çok tekrar ediyor. Bir de şehirde insanlarla mesela insan tanımı yok. Yani şehirde insan yok. Odunumsu bir şehir. Hepsinde silah, silahlı hepsi. Konvoy geçiyor. Sıkıntı burada. Sanırım bir olaylar olacak. Ki hatırladığım kadarıyla burada bir çatışma çıkıyordu. Bakalım. Burayı yanıyor. Araç yanıyor.
Bak böyle bu tip model arabalar çok var. Oyun içinde de zaten oyunun ilerleyen bölümlerinde sürekli taksi çok çıkıyor. Jeep de çıkıyor ama taksi genelde çok çıkan araçlardan. Zaten ulaşımı taksiyle ve gemiyle yapıyoruz. Bir de uçma şeyi de vardı. Adını unuttum şimdi, neydi onun adı? Bakın bazen karakter böyle işte kafayı yiyor herhalde. Travma geçiriyor, pardon. Ne kafayı yiyor? Arkadaş travma geçiriyor böyle. Onun içinde bir hap var. O hapı attığın zaman geçiyor. Böyle bazı yerlere girdiğim zaman böyle bayılıyor, kalıyor. Acaba niye böyle oluyor? Ben onu anlayamadım ya. Bunun sebebini bir türlü çözemedim ya. Bu arkadaşın niye kafa gidiyor? Anasını satayım. Şehirde herkes uyuşturucu çekmiş gibi. Ne yapıyorlar? Bu da etkisine mi kapılıyor? Ne oluyor? Anlamadım ki. Amca paraları atıyor ya. Yazık değil mi o paralara? Baksana, dolarlar herhalde. <clears throat>
The target's mind is a mistake continues to be destabilizing the responsible for the recent influx of weapons into the country and clear violation of the Joint Signatory Framework. His reputation as a dangerous arms dealer, well deserved.
Dangerous.
Orders are to terminate.
Ne yapıyor lan bu?
Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing.
Ulan zaten Far Cry oyunlarında da hep böyle psikopat karakterler olur.
You can tell me try, isn't it?
İşte Far Cry'da Far Cry yapan
Be quiet. You so do I. You had your shot, but now it's over. And since men like you only work for money, it's my problem.
Eğitmendir bu. Ulan memlekette hep psikopat dolu anasını satayım.
That's all I'm yourself now.
Şu Far Cry'daki
One thing you don't seem to understand is that they can't kill me. Do you understand what I'm saying?
açık dünyadaki insanları bir türlü anlamadım. Lan bu da kafama mı sokacak?
I'm the one who dies, me.
Ha, bana tabancayı verecek.
You know, there's a book I read along.
Burada bir patlama olacak muhtemelen hatırladığım kadarıyla.
It helps me understand life out here. The book talks about men and what motivates them. Simple, really. A living being seeks above all else to discharge its strength. Life itself is will to power. Nothing else matters.
Power. Tabancayı bana mı vereceksin?
So long.
Hayal göreceğiz.
Evet, bir de bakıyoruz ki etraf Teksas'a dönmüş durumda. Herkes birbiriyle çatışıyor. Güm ve patlama olur. Evet, burada silah alacağız. Efsane bıçağımız. Ne bıçağı ya? O döner bıçağı değil mi? Aynen. Ya Far Cry'ın 2'nin çatışma mekanikleri güzeldi gerçekten. Bayağı kaliteliydi. Ama 3. oyunda çok daha iyiydi bence. Ya zaten bakayım taramalı var. En iyi Far Cry oyunu bence Far Cry 3'tür. Birinci oyunu pek oynama fırsatım olmadı. Biraz çok az oynamıştım. Hemen burada aşağı ineceğiz. Dur şu. Ha. Arkadaş. Ne oluyor lan? Evet, bunlar bizim elemanlar. Arkadaş o bom... Lan oğlum bunlar bizden değil miydi? Ulan oyunda iki grup var. İkisi de bana sıkıyor. İki taraf çatışıyor. İkisi de bana düşman anasını. Nasıl bir iş ya? Onlar da düşman, bunlar da düşman. Yok lan, bunlar dost mu acaba? Siktir, ne dostu lan? <laughs> Ah, evet burada. Tamam. Evet, burası bir intro kısmı gibi bir şey. Intro kısmı daha doğrusu.
You a mess, man. That business was nasty.
Evet şimdi. Lan bunlara ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor lan bunlara? Korku oyununa döndü. Lan Far Cry'lıktan çıktı oyun. Karakterlerde bir zıplama animasyonu var. Neyse.
My name is Carbonell.
My name is Carbonell. Benim adım Carbonell.
Problem right Who are you working with?
I don't what is your...
You got some of my guys killed at the hotel, you know that?
Sanki çok bir bok biliyormuşum gibi.
I think you work for me now. I've got a few errands for you, errand boy. Get on out here.
Trees, no ammo, ammo out.
Up. Money for you.
And Smith, cart curt.
Objective update. Görev güncellendi. Objektif görev mi demekti ya, ne demekti? Neyse, save diyelim. Create new save. Create. Create. <laughs> Evet, canım 2 diş kalmış. Bunu arttıralım. Yok, arttıramıyoruz. Şuradan alayım can şeyini. Heh. Tamam, şimdi H'ye basacağım. Upgrade yapacağım canımı. Hemen şuradan upgrade'i basalım. Evet. Çok güzel. Şimdi canım oldu 5 diş. Buradan teçhizatları bir döşeyelim. Maşette. Maşetteyi seviyorum ya. Özellikle stealth kısımlarında çok iyi gidiyor.
All right, listen up, Slick. The shit really hit the fan back in town. There was supposed to be a ceasefire, but that's all out the window now. I work for a guy named Gakumba, local boss for the United Front.
Ya ben bu oyundan sıkılmıştım.
All my decent guys out in the field trying to keep the APR from making a land grab. So that just leaves you to take care of the monkey work.
Yani oyunu bayağı bir oynadım.
First thing, I need you to that piece of shit coop outside back on the road.
Bitirdim ama çok sıkmıştı be.
You look like a vocational school dropout. Go out there and see if you can get it in there.
Yani bitirmek bana işkence gibi gelmişti.
Just stack it between the door and the car.
Hani oyunun puanları yüksek gayet ama
They're gonna drop you any second. Guard!
aynı şey muhabbeti gibi. Assassin's Creed 1 muhabbeti gibi. Aynı. Assassin's Creed 1'deki sıkıcılık bu oyunda da var. Assassin's Creed'in ilk oyununu bilenler. Gerçi o daha kötüydü bence Assassin's Creed 1. O ayrı da. Assassin's Creed 1 neydi ya, öyle rezalet bir oyundu. Tamam, grafikler falan çok sağlamdı ama bence çok rezil bir oyundu. Şimdi oyunda şöyle mekanik de var. Mesela araba bozuldu ya. Gidip arabayı tamir edebiliyorsun. Arkadaşın bir tane anahtarı var. Anahtarla sürekli işte arabaların da bir canı var. Mesela ateş ettikleri zaman ilk olarak tam patlamıyor araba. Duman çıkıyor. Siz de onu düzeltebiliyorsunuz. Objektif diyor. Ne yapacağız? Tamam, fixledim bro. Ha, 5 diyor. Böyle bir yerlere mi gideceğiz? Ne bok yiyeceğim anlamadım ki ya. Unutmuşum. Oyunu unuttum ya. Bayağı zaman geçti bu arkadaştan. Böyle bir şeyler yapıyoruz. Ya oyunda bak mesela her şeyle etkileşimli bir durumda. Bakın dumanların çıkması falan filan. 2009'a kadar bunlar pek görülmeyen şeylerdi. Bakın telefonumuz var bu oyunda. Efsane telefon.
Okay, good. Now that you're mobile, you think you can pull off a raid?
Siemens.
The APR's got a forward position half a click south of here.
Tarıtımız var bir tane.
If something bad
Tarıt.
Neyse arkadaşlar. Bu bir nostalji videosuydu. Umarım anılarınızı canlandırabildiysem ne mutlu bana. Bu video buraya kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.